Kanalıma hoş geldiniz. Yine köyden son mahsulleri gönderdiler. Kaynanam sağ olsun. Fasulyeleri, son fasulyeler. Evet, ayva da yeni yeni olmaya başladı. Biber, fasulyeler bu şekilde. Çeri domatesleri. Şunları yine ayıracağım. Bu şekilde tamamen kaldırdığı için burada olgunlaşır salkımları. Bu şekilde ayıracağım. Dolapta bayağı zaman uzun süre sağlam duruyor. Şu büyük olanları ayrı. Ezilenleri de ayıracağım. Bu şekilde. Bunları ayırdıktan sonra biraz kuşburnu da kurutmuş. Kışın sağlıklı olur diye bitki çaylarımı atacağım. Bunlar da yazın ektiğim fasulyeler. Şeker fasulyesi ekmiştim ama karışık tabi. Bunlar sanırım şeker fasulyesi. Bir miktarını bana gönderdi. Sağ olsun. Bunlar da cevizler. Yazın dibinde oturduğumuz, çekim yaptığım cevizler. Bakalım. Evet, içi çok güzel ceviz. Bu sene çok fazla olmadı. Dolu vurmuştu. Bunlar da ayvalar. Bunlar tamamen daha olmadı. Ayva da çoktu bu sene. Ayva güzeldi. Dolu etkilememiş demek ki.